Hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Emeğinizi halk gördü ve itfaiyecinin kıymetini anladı, itfaiyecinin önemini anladı.
Sizlere çok çok selam var Muğla halkına.
Sağ olun. Valla beni de o kadar çok insan aradı ki bu yiğitler iyi ki var, zamanında yetişti. Çok büyük güvence hissettiler varlığınızla. Ayağınıza taş değmeden döndünüz. En çok mutluluğumuzu onu söyleyeyim. Hem bu şehir için hem de bu ülkenin, güzel ülkemizin neresinde ihtiyaç olursa oradasınız. Bu da çok kıymetli. Güzel hizmetlerinizle gururlandık, onur duyduk. Cesaretinize, mesleğinize olan düşkünlüğünüze, mesleğinize olan o gayretinize çok çok minnet duyduk. Teşekkür ederiz. Kahraman itfaiyecilerimizle bir aradayız. Ülkemizin gerçekten bu yaşadığı yangın hepimizi çok derinden üzmüştür. Yaşamını yitiren vatandaşlarımız, görevlilerimiz oldu. Hepsine rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. 300'ü aşan personelimiz, 50'ye yakın aracımız, farklı konularda destek olan ekipmanlarıyla beraber bölgede var oldular. İtfaiye teşkilatımız bu 3 asırı aşan süreçte her daim üstüne koymuş, kabiliyetini geliştirmiş ama en önemlisi gerçekten bu milletin duygularını göğsünde taşıyan, zihninde taşıyan en akılcı, en doğru teknikleri uygulama becerisini işte bu yüzyıllardır var olan geleneklerin her daim üstüne koya koya geliştirdiği bir teşkilat olmanın o becerisiyle, o kabiliyetiyle, o deneyimiyle sahada olmuştur. Sayısal anlamda gerçekten ciddi noktada itfaiye çalışanına ihtiyacı vardır bu teşkilatın. İtfaiye birimimiz sadece İstanbulluların değil, yakın bölgenin, tüm Türkiye'mizin, bütün coğrafyamızın ihtiyaç duyduğu anda koşup giden, depremde, afette, yangında, birçok konuda marifetleriyle öne çıkan bir yapıya sahiptir. En üstün dünya çapında yatırımları yapma konusunda da kararlıyız. İtfaiye teşkilatımızın değerli mensupları içlerinden her zaman söyledikleri bir sloganları olduğunu ben de biliyorum. Destek olun, meslek olalım derler. Biliyorum ben bunu.
Meslek olma noktasındaki taleplerini çok önemsiyorum. Çok çok önemsiyorum. Bu noktada özellikle genel idari hizmetler sınıfında yer alan bu yapının artık kendi önemi şeklinde mesleğini ifade eden bir tanıma kavuşmasını çok ama çok önemsiyoruz. Kadro ünvanında dahil olduğu sınıfın ayrı bir sınıf olarak tanımlanması çok önemli. Bu noktada tabii 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda düzenleme yapılması gerektiğini biliyoruz. Bu da Türkiye Büyük Millet Meclisi tasarrufundadır. Kadro ünvanının dahil olduğu sınıfın bu anlamda değiştirilmesi 2 yılda bir yapılan toplu sözleşmeler sırasında düzenlenebilmekle beraber yine merkezi yönetimin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tasarrufunda olduğunun altını çizelim. İtfaiye teşkilatımızı gerçekten bütün İstanbul halkı adına kutluyorum. Onlara teşekkür ediyorum ve en üst seviyede hizmetlerinin burunları kanamadan, ayaklarına taş değmeden devam etmesini diliyorum. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Onları alkışlamanızı istiyorum. Bölgede halen hizmetlerine devam eden çalışan arkadaşlarımızın da aynı şekilde buraya dönmelerini, sağlıklı bir biçimde dönmelerini de temenni ediyorum. Bütün itfaiye çalışanlarımızın bu büyük emeği ortaya koyan yol arkadaşlarımın, dostlarımın ailelerine selam, saygı iletiyorum. Hepinize yürekten teşekkür ediyor, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Destek olacağım ki meslek olsunlar. Hepinize güzel günler diliyorum. Kazasız, belasız, sıkıntısız. Çok teşekkür ediyorum.